Selam arkadaşlar, ben Emre arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Supercell'in tozlu oyunlarından biri olan Boom Beach'i oynayacağız sizlerle birlikte. Oyun hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Ama gelin hep beraber bir bakalım, oynayalım. Şimdi choose a nickname hocam. SCP 31 bir Kerem King. Tamam. Yıl 1000 SCP 31 Kerem King. Ne? Tamam. Diyor ki burada isim sana tam oturuyor diyor.
Yes!
Yes. Commander, we was successful landing. Bence de. Şimdi
Hey!
unless bir sniper kulesi inşa edeceğiz diyor. Dur. Ayarlar falan yok mu hocam? Language. Heh. Tamam, Türkçe dili yaptık. Düşmanın bizi şaşırtmasına izin veremeyiz.
Hey!
Hemen bir keskin nişancı kulesi yapalım. Gözlerimiz hep ufuk çizgisinde olmalı. Arkadaşlar, ben havalı olsun diye telefonumu İngilizce yapınca yani kendisi uygulamaları, oyunları bile otomatik olarak İngilizce yapıyor. He, çekice basarak inşa ediyormuşuz.
Hey!
Gözcüler düşman gemilerinin yaklaştığını söylüyor. Ben kara muhafızlardan Teğmen Hammerman. Bu adalar artık bize ait. Sizin zavallı üstünüzü ezip geçeceğiz.
Oh.
Umarım keskin nişancımız saldırıyı püskürtebilir. Savaşı izle. Hadi bakalım. Ne oluyor? Demek gözcülerimi geri püskürttün. Gelecek sefer hiç adil bir savaş olmayacak.
Woohoo!
Keskin nişancımız günü kurtardı. Adama bir madalya vermek lazım. İnisiyatif almamız ve etrafımızdaki adalara özgürlük getirmemiz gerekiyor.
Hey!
Hadi vurucu bir kuvvet oluşturalım. Çıkarma gemisine birkaç piyade er gönderelim. Gönderelim hocam. Çıkarma seviyesi. Vay.
Yeterince güçlü bir vurucu güç için bir tane daha çıkarma gemisine ihtiyacımız var. Tamam. Çıkarma gemisi. Bunu gemiye biraz daha piyade er yükleyelim. Yükleyelim. 15. seviye karargah falan diyor da. Piyade erler hazır. Hazır. Haydi düşmana saldıralım. Düşman üssü. Bir silah seç. Düşman ismi hiç geçmiyor mu abi? Aa, şu an birisinin köyüne saldırıyoruz. Yani köyü derken adasına. Clash of Clans'taki gibi. Daha önce hiç Clash of Clans oynamadım ama. Oha lan, taramalı. Taramalı var. Çok iyisin.
Ha!
İşgalcileri püskürttüğün için teşekkürler. Bu iyiliği karşılıksız bırakmayacağız. Karı benimle konuşma. Git önce bir tipine falan baktır. Eğer bana yavşamak istiyorsan sen git önce bir tipine falan baktır. Karı. Zafer. Köy kurtarıldı. Zayiat yok. Oley. Günün sorusu.
Yeah!
Sizin en sevdiğiniz Supercell oyunu ne? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Çok iyi. Düşman üssünü yok ettik ve bölgedeki ada sakinlerini kurtardık. Ana üsse geri dönelim.
Hey!
Komutanım, bu üssü geliştirmemiz ve gücünü arttırmamız gerekiyor. Kara muhafızlar çok sinsidir. Onlarla sahillerde çarpışacağız ve asla teslim olmayacağız. Komutanım hoş geldin. Ödülümü ver. Şu ne? Destek radar. Koy madem. Ben kesin.
Keskin nişancı diyor da. Yok, buraya saldırmayayım. Uçucu malzemeler. Dur. Kendi yerimize geri dönelim. Şimdi benim ne yapmam lazım? Benim bir köye saldırmam lazım. Hiçbir şey bilmiyorum. Ne silahlar hakkında ne karakterler hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Lan kes kes. Saldır. Oho, savaş başlayana kadar. Tamam, daha fazla askerim kalmadı. Kaybettik. Alın bomba. Lan tüm güç taşlarını kap. Diğer her şeyi bırak ve gidelim buradan. Bizi kurtardığın için teşekkürler. Bu adamlar bizi hapse attı. Kutsal fidanımızı aldı. Tövbe estağfurullah, tövbe ya Rabbim, tövbe estağfurullah, tövbe ya Rabbim. Tövbe estağfurullah, tövbe ya Rabbim, tövbe estağfurullah, tövbe ya Rabbim. Birader put put diyorsun da daha fazla oynarsam çarpılacağım herhalde. En azından kazandım. Çok iyi. Tam burayı yendik. Şimdi buraya da bir saldıralım. Hadi bakalım. Bakalım. Ben şunları öldürebiliyorum, tamam. Ben gerizekalıyım. Aa, dur. Yeni bombalar yüklendi. Elimden geldiğince bombalayacağım onları. Of. Hiç yemek vermeden ve dinlenmemize izin vermeden bizi günlerce çalıştırdılar. Cahiller.
Çıkarma giymesine takviye yapılabilir, bir inşaatçı boşta harita keşfedilebilir. Dur ben bir karakterlere baksam. Dur karakterlere. Burada da diğer insanlar var herhalde. Haydi. Takviye yap. Tamam. Ben karakterlere nereden bakacağım? Birlikleri değiştir. Birinci seviye. Ağır silahlı. Mermi süngeri. Ağır silahlı karakter büyük hasar alsa da ilerlemeye devam edebilir. Tüm dikkatleri üzerinde toplamak onu mutlu eder ve yumruğa yumrukla karşılık verir. Bu da şey işte oyunun kapak resminde gözüken karakter, yani ana karakter diyebiliriz. <sighs> Sıhhiyeci. Bunu Squad Busters'ta görmüştüm. Hayatta kalmak, savaşma, seviş, sıhhiyeci tüm şiddet türlerine karşıdır. Silah tutmak yerine diğer birlikleri iyileştirmeye çalışır. Yani bakıyorum belki Brawl Stars'tan veya ne bileyim Clash of Clans'tan falan esinlenen karakterler vardır. Meşale kısa menzilli, dikkat aralıklı, devasa zırhlı birimdir. Yüklenmesi için tekne dolusu enerji gerekir ve yanındaki her şeyi bir patlamayla hasar verir. Bu da işte ateş üflüyor galiba, öyle bir şey. Bu da Amber gibi bir şey işte. Şimdi ben şuraları keşfedeyim aga. Biraz para harcayayım. Balistik tehlike. Sandığı var 23 elmas. Tövbe. Tamam, geri kalan paraları da saldırmaya harcayalım. Çok iyisiniz.
Elimden geldiğince bombalayacağım buraları. Lan bir tane kaldı. Hayır. İlk defa yenildim. Burayı maşallah. Maşallah Thor. Bir kez daha. Birkaç birlik eğitmen gerekiyor. Ay yorulmaya başladım he. Yani böyle çabucak videoyu bitirmeyeyim yani. Arkadaşlar bu arada bu yani 1000 like'ı geçerse hiç sanmıyorum ama 1000 like geçerse ağaçları kaldırabiliyor muyum? Dur bir tane daha kaldırayım. Aa. Ağaçları kaldırmayalım oğlum. Yazık lan, oksijen üretiyor hep. Yani nefes de mi almayalım, onu mu istiyorsunuz? Ya paylaşacağım canım. Aa, burada şeyler var. Sınıflandırma mı desem? İşte rütbeler mi desem? O tıpkı aşama gibi. Ya da güç ligi. Zafer puanı ve rütbe. Zafer puanı sefer başarını gösterir. Daha fazla zafer puanı kazanmak için düşman üslerini yok edip yeni bölgeler keşfederek rütbeni yükseltebilir ve daha iyi ödüller kazanırsın. Oh. Şimdi çabucak videoyu bitir. Eyvah, birisi saldırıyor. Allah çarpsın birisi saldırıyor. Birisi saldırıyor. Yo. Bağış yapmaya gelmişler. Bağış yapıyorlar. Normal bir şekilde Brawl Stars oynuyordum. Saat de öğlen gibi bir şey. Kupa kutusudur nedir? Onu açtım. Yani kupa kutusu ne demek? Adı üstünde kupayla kasılan bir şey ve işte Buzz Lightyear gibi karakterlerde, yani kaldırılan karakterlerde kupa kasarak kupa kutusu kazanabilirsiniz.
Ben kutuyu açtım ve karakter çıkmasını bekliyordum. Karakter dışında her şey çıktı. Karakter dışında her şey çıktı. Aga. Yani eğer bir karakteriniz 1000 kupaysa kupa kutusunun kupasını kasabilirsiniz. Mesela Buzz Lightyear oyundan giden karakter. Valla ister istemez özlüyor insan ya. O kupa kutularından karakter